Bazen bir şehir kalbini bir türbede saklar. İstanbul'un sessiz sokaklarında yankılanan ezan seslerinin ortasında bir nokta var ki, dua ederken bile tarih kulağınıza fısıldar. Eyüp Sultan Türbesi. Ama herkesin bilmediği o türbenin altındaki gizemli katmanı duydunuz mu? Eyüp Sultan Türbesi, Hz. Muhammed'in sancaktarı Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrinin bulunduğu yerdir. Ancak çoğu kişi bilmez, türbenin alt kısmında Osmanlı döneminden kalma gizli bir zemin odası bulunduğu iddia edilir. Bu alanın 15. yüzyılda sadece padişahların ve manevi önderlerin girebildiği özel bir dua odası olduğu söylenir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bile geçen bir detay vardır. O yerde dualar göğe daha yakın kabul olunur. Yine az bilinen bir başka ayrıntı da Eyüp Sultan Camii'nin kubbesinin tam tepe noktasına hiç yıldırım düşmemiş olmasıdır. Bölge halkı yüzyıllardır bunu mukaddes bir koruma halkası olarak anlatır. Restorasyonlar sırasında türbenin çevresindeki taş duvarlarda sıra dışı Arapça mühür izleri bulunmuştur. Bazı araştırmacılar bunların Osmanlı'nın ilk mühür ustalarının eserleri olduğunu düşünüyor. Bugün Eyüp Sultan'ı ziyaret edenler sadece bir türbeye değil, yüzyıllardır dokunulmadan korunan bir sırrın kalbine adım atar. Belki de bu yüzden her dua orada biraz daha sessiz, biraz daha derin yankılanır. Daha fazla gizemli keşif, tarih yolculuğu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.